girdiğimizde kapıyı bildiğimiz kapatmışlar ama açmışlar bir şekilde girdiğimizde yani yatak odası komple yani dağılmıştı ne var ne yoksa almışlardı da ellerini kollarını sallaya sallaya girmişler buradan almışlar çocuğunun çocuk arabasının arkasında bile bozuk paralar var Asiye almışlar gezmişler ellerini kollarını sallaya, sallaya. siz kapıyı çekmeyin kitleyin 12.30'da çıktık. Gece saat 9 gibi falan da geldiğimizde yatak odasını pert etmişler. Bazalar hiçbir şey kalmamış. Bütün yani takılar, zincir eşyalarını komple almışlar zaten. Parfümleri var yani ne varsa toplamışlar. Biz de birlikte iki komşumuza daha girmişte, ikisinden de aynı şekilde para, küpe altın falan almışlar. Parmak izi hiçbir şey olarak çıkmadı. Ama ellerinde bir şey dök görüntülerden. Biz görüntüleri bulduk. Komşumuzda var diye niyet ilettik görüntüleri ama. Yani yetkililerden yani bulunmasını istiyoruz. Çünkü kıyafetleri, giyinişleri her şeyleri belli. Biri zaten kamerayı görünce maskesini yani çekiyor gözükmeyeyim diye ama. Yani bir yere takılmışlardır umarım.